Erman Hocam maçlara otururken böyle iki maç hep zor oluyor. Oraya mı bakacağız, oraya mı bakacağız falan dedim. Ben dedi bu taraf 5 biter dedin. Buraya bakacağım diye Beşiktaş Konya maçını gösterdin. Öyle oldu vallahi. Sen de ne diyorsun kısa kısa nasıl değerlendiririz? Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi vizesini aldı. Beşiktaş işte beraberlikle kapattı. Konya takımı gerçekten sezonun en flash takımlarından biri olduğunu, orayı hak ettiğini gösterdi. Nasıl küçük küçük değerlendirmelerle iki takımı da, iki maçı da ve sezonu iki takım için, hatta üç takım için, Konya için de değerlendirebiliriz.
Konya bulunduğu yeri hak eden bir takım. Şekliyle, şemaliyle istikrarlı geldiler. İstikrarlı da bitirdiler bence. Ya bugün bir hata yaptılar. Maçı biz böyle bitiririz dediler. Orada hata yaptılar. Beşiktaş'ın arka tarafına gitmediler. Beşiktaş'ın bütün gücünü hücuma vermesini sağladılar. Halbuki Beşiktaş'ın arkasına sarksalar Beşiktaş o kadar hücum edecek gücü bulamayacaktı yani. Kendilerine gel gel yaptılar. Tabii yeni bir teknik adam kolay değil. Kadroyu kucağında buldu ve bir karar veriyorlar artık. Yani Beşiktaş'ta oyuncular vardı kalan, oynamayan yıllarca filan. Dikkat et, ufak ufak temizlik yaptılar. Bundan sonra da yapacaklar. Herhalde yeni oyuncular da alacaklar.
Tabii.
Ona göre onun için bu Beşiktaş teknik direktörü için bu sene değil, önümüzdeki yılın 5. maçından sonra fikir sahibi olabilirim. Önümüzdeki senenin 5.
Evet, senin öyle bir şeylerin var.
maçından sonra İsmail'e bakacağım.
Çizgilerin var.
Daha 5 maçı var ama ha, onu söyleyeyim sezon başı.
Tamam. Tamam hocam.
1, 2. Fener'e gelelim. Fener'in ne olacağı belli bu maçta. Rakibi belli. Yalnız Fener'de bir şey söyleyeceğim. Bu Sivas'tan gelen oyuncu Mert Hakan.
Mert Hakan.
Ne yapmak istiyor merak ediyorum. Hakkında dedikodular vardı. İşte babasına söz vermiş Galatasaray'a gideceğim diye de Beşiktaşlı yöneticiye bilmem nereye. Onu bir ispat etmeye kalkıyor. Yalnız şunu söyleyeyim. Bu Mert Hakan bir gün önümüzdeki yıl adam gibi bir hakeme çatarsa Fener'i yakar. Kendi yanar da Fener'i yakar, bak söyleyeyim onu.
Çok oynuyor hakemler değil mi biraz?
Bu kadar rakibi tahrik edici, bu kadar hakemi tahrik edici bir futbolcu az olur. Bir gün bir futbolcuyu tahrik edersin ki bugün oynadığın takım gitmiş bir takım.
Hocam
Bir topçunun biri çıkar, seni bitirir.
şey çarpıyormuş hocam, mikrofona kolye çarpıyormuş.
Seni bitirir. Anladın mı?
Evet.
Seni bitirir yanarsın. Bak Fenerbahçe'yi yakar, sana söyleyeyim.
Halbuki ikinci yarı çok iyi de performans sergiledi.
Fenerbahçe'yi yakar.
Sahaya bak ya.
Bir gün biri çıkar Fenerbahçe'yi yakar, bak sana söyleyeyim.
Hayır bu
Senin de söylediğin gibi ben bile şaşırdım açıkçası.
İkinci yarı müthiş bir çıkışı var ya.
Ligin ikinci yarı bu performansı bekliyor muydun?
Bırak oyununa bak, çok iyi oynuyorsun.
Bu performans kendini aştı değil mi?
Yok ya. Yani değil mi?
yani oyuncuların hırslı olması,
Arkadaşlar bir hocaya yardım edelim mikrofon için. Çarpıyorsa bir arkadaşlar gelirse.
maça asılması, düzeyli gerginlik bunlar iyi şeyler. Büyük büyük takım oyuncusu için ama hocanın da dediği gibi ya Malatya maçı.
Bazı yerde şeyi kaçırıyor ya.
Yani
Ölçüyü kaçırıyor bazı yerde.
sezonun son maçı gelmiş.
Gerek yok.
Yani burada rakibin küme düşmüş. Zaten psikolojisi belli. Sen skor alacaksın, o da belli.
Mesela maç bitti, karşıdaki yardımcıyla hala şey yapıyor, didişiyordu.
İşte bizim şey de öyleydi ya.
Abi bir hastalığı var, bir rahatsızlığı var. Yani normal değil. O bir gitsin. Hakikaten tedavi olacaksa tedavi olsun.
Bunu birazdan isteyeceğim Hüseyin senden.
Bakın Fenerbahçe'yi yakacak bir gün.
Birazdan isteyeceğim senden bunu.
Birazdan Fener'i yakacak.
Şey de öyleydi ya. Bizim Emre Belözoğlu.
Seneye.
O da hiç susmazdı abi başlardı.
Oynadıkları Beşiktaş maçında bir pozisyon durdu. Emirhan'la Rıdvan'ı anlatıyor şimdi. Abileri gibi anlatıyor. 5 dakika sonra tekme attı. 5 dakika geçmedi. Yani anlatıyor. Duran pozisyonda konuşlar konuşlar televizyonda. 5 dakika sonra bayağı kaslı bir faul yaptı.
İş başka, dostluk başka.
Yani şey gibi yani. Anlatabiliyor muyum? İlk önce abi oynuyorsun. Sonra dövüyorsun.
Ne bu tutarsızlık diyorsun?
İşte yani bırak öyleyse sahada çocuklar da böyle.
Ya bazı insanlar sahada bir şey bambaşka oluyor.
Hocam bak. Arkası dönük bir futbolcu rakibin
Ruh hali değil mi?
Tabii.
defansına arkası dönük oynuyorsa defanstan iyi geçin kardeşim.
Dışarıyla sağ içi fark.
Sen ona gebesin. Çünkü senin dönmen lazım vücudunu. Senin arkan dönük, yapma. Yapma, bir gün birine denk gelirsin. İşin biter, Allah muhafaza. Bugün adam zaten düşmüş. Düşen adama bir de sen çakma gidip. Bak bunu yazın, bu konuşmayı seneye bir kenara koyun.
Bir kenara koyalım diyorsun.
Oynatacaksınız ya. Çok net söylüyorum ama.
Tamam hocam. Peki şimdi maçları bekliyoruz. Bir iki pozisyona bakacağız. Özellikle yani bu son haftada bile hala da çok kötü hakem performansları var ya. Hocam çok kötü ya. Yani ben kötü demekle yetineyim.
Hocam yalnız hakem değil ya. Bu işte disiplin, tahkim, hakem.
Orası öyle.
O arı kovanını temizleyemezsen, genel sekreter bu arı kovanını temizleyemezseniz işiniz çok zor. Yani çok zor diyorum ama sana. Yani çünkü ya öyle rezalet işler oluyor ki içeride oldu ki hepsi kapatıldı ama maalesef çok burnunu sokan var. En sonunda Nihat hani ne yaparsanız yapın diye kaçtı ya. Çok net söylüyorum kaçtığını. Kaçtı. Kaçtı diyorum yani. Ne yaparsanız yapın dedi ya. O hale getirdiler. Neler var? Öyle isimler var ki inanılır gibi değil.
Hem de bunlar Nihat'ın çok yakınında gezen tipler.
Ve tabii
Ah hocam, ah hocam.
Nihat Bey şey, yani ben de duydum. Uğraşacak gücüm kalmadı artık demiş ya.
Öyle öyle adamcağızı canından bezdirdiler ya.
Bu kadar kirlenmiş. Bir de Nihat Bey çok dürüst bir insandır. Yani hem iyi niyetli bir insandır. O insanı bile federasyonda bezdirmişler yani düşün.
Yalnız aradan 2,5 sene geçti yani. Geldiği ilk sene anlaması lazımdı bunları.
<laughs> Değil mi?
Yani o tecrübede. Ben de çok severim Nihat abiyi. Nihat abidir o herkes için.
Tabii tabii öyledir.
Ya arkadaş.
Zaten o formülle geldi.
O noktada.
Nihat abi formülüyle federasyon başkanı oldu.
Ya Ender. Bak Yusuf da aynı, ondan sonra aynı. Ya hakem tayini yapıyor görevliler. Ya hakem tayinini öğrenmek istiyorlar. Sana ne lan? İçeriden ya genel sekreter yardımcıları bilmem kim. Öğrensene abi. En sonunda Yusuf diyor ki Hilmi abi gibi diyor deftere yazarak vermeye başladık Erman diyor.
Hocam
Öğrenmek mi ya size ne abi? Siz ne yapacaksınız ya?
belli hocam öğrenecekler. Kulüp başkanlarına daha erkenden mesaj atacaklar. İşte bu arası hangi başkan? Sizin maçın hakem bu.
Ama bence öğrenmek istemesi normal bir şey. Yani federasyonda çalışan bir yöneticinin ya da federasyonu yöneten profesyonellerin tayinler yapıldıktan sonra, öncesinde değil tabii, tayinler yapıldıktan sonra
Ama açıklanmamış da.
abi açıklanmayacak mı?
Hocam tayini yaparım, tayini yaparım, açıklamam. Tayini yaparım, bir şey gelir kulağıma açıklamam.
Tabii.
Ne olacak o zaman?
Tabii.
Olur mu ya? Hakem iş tehlikeli işler arkadaşlar.
Tabii.
Öyle laboliboyla gitmez o işler.
Bence kimse Gürcan bilmemeli. Direkt açıklayacaklar, tayin edecekler. Hiç federasyondan diyorsun ya, yetki hiç kimseye söylemeyecekler.
Ya Rea hocam bilmemeli diyorsun ama haklısın. Diyorsun ki oranın bir profesyoneli var, bir hiyerarşisi var. Sen o görevi onlara vermişsin ki Erman abi ben yanlış bilmiyorsam görevden alamıyor değil mi MHK Başkanı? İstifa etmesi lazım.
Tabii. O şey kurullar şey.
Yani Futbol Federasyonu görevden alamıyorsun. Yani teknik direktörü gönderip yenisini getirebiliyor yönetim kurulu ama MHK Başkanı'nı ben seni görevden aldım diyemiyorsun.
İşte özel şartları var sadece bir iki tane.
Yani bir kurum olarak bir özelliği
Tahkim bile alamadı ya, Nihat Bey istifa etti.
de var.
İşte hakemleri tekrar döndürdüler de tahkim bile
Tabii.
Öyle.
düşünebiliyor musun? Federasyon başkanı istifa etti.
Neyse konuşacağız daha bunları ama bugün
Ama fatura da federasyon başkanına çıkıyor. Onların yaptığı iyisi veya kötüsü neyse.
evet işte maalesef.
Şimdi fatura bana çıkıyorsa ben de hesap sorarım, ne olacağını öğrenmek isterim yani. Orada ne oluyor deme hakkı olur yani.
Peki şimdi Fenerbahçe açısından biraz önce arkadaşlarım ekrana vermişti. Tekrar rica edeyim. Erken açılacak bir sezon anlamına geliyor Şampiyonlar Ligi vizesi, yani öneleme vizesi. Şimdi ekrana geldi işte. Şampiyon Trabzonspor playoff turundan 16-17 Ağustos'ta mücadeleye başlayacak. Dolayısıyla lig zaten 5 Ağustos'ta başladığı için birkaç iki lig maçı da oynamış. Hatta bakayım 5-12, evet iki lig maçı oynamış olarak gidecek.
Tabii.
Ama Fenerbahçe ikinci önelemeden başladı. Rangers'ta kaybedince.
19-20 Temmuz. Bu herhalde 20 Haziran pazartesiye geliyor. O tarihlerde falan ya başlamaları ya işte sağlık kontrollerinin başlaması falan anlamına gelir diye düşünüyorum.
Tabii açılması gerek. Tabii. Tabii. Zaten doğru söylüyorsun. Bugün ayın 21'i. 21'i açılacaksa bir ay zaten oyuncular izin yapacak.
Bir ay yeterli bir zaman değil mi?
Yeterli tabii.
Konyaspor 21 Temmuz'da yine Konferans Ligi ikinci önelemede oynayacak. Onlar da erken açanlardan. Süper Lig dördüncüsü ki bu ya Başakşehir ya Alanya olacak. Başakşehir Trabzon'u konuk ediyor, şampiyon takımı. Alanya'da Karagümrük deplasmanında, her iki maçta İstanbul'da. Ve Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanan takım da Kayseri ya da Sivas. Onlar da Avrupa Ligi playoff turu. Bakın Avrupa Ligi'ne bir daha zor ha. Avrupa Ligi'ne seneye yok.
Yok.
Avrupa Ligi playoff turunda çok büyük bir avantajla, çünkü kazandı mı gruptan devam edecek. 18 Ağustos'ta onlar da yani kupanın ne kadar önemli bir şey olduğunu buradan görebiliriz. Mecra olduğunu. Dolayısıyla orada da ya Kayseri ya Sivas takımı giden 5. takım olacak.
Ender, şimdi Trabzonspor bir playoff oynuyor. Elendi, Avrupa Ligi'ne gidecek.
Doğru.
Fenerbahçe için de playoff turuna çıkması mı lazım?
Fenerbahçe orada ikinci önelemede elenirse
Avrupa Ligi için
Avrupa Ligi. Avrupa Ligi'nden elenirse Konferans Ligi için playoff oynayacak.
playoff oynayacak. Tamam.
İnşallah Trabzonspor'da, Fenerbahçe'de geçerler.
Ne güzel olur.
İki tane takımımız uzun aradan sonra, uzun yıllardan sonra Şampiyonlar Ligi gruplarına yer alır.
Ne güzel olur. Kupa galibi de Avrupa Ligi'ne doğrudan gitsin.
Tabii.
Vallahi Rea
Yani o kadar önemli ki.
Tabii hepsi bütün.
Hocam ben ilk defa mutluyum hakikaten. Çünkü iki takım da bir kadro buldu.
Evet.
Oturmuş bir sistem var. Bunu transferlerle geliştirip bu maçları da yetiştirebilirler. Sıfırdan başlamıyorlar yani, mesafe almış bir şekilde bu elemelere gidecekler.
Bir de oyun ezberleri de var Gürcan ikisinin de.
İşte onu söyleyeceğim. Yani sıfırdan başlamadan
Ama işte eğer bir
Bir de
mesafe
sen demin onu
doğru
almış şekilde gidecekler.
konuşuyordun. Yeni bir teknik adam gelecekse, ki gelecek gibi gözüküyor. O temelin üzerine bina etmesi lazım gibi duruyor ama bilemiyoruz tabii.
Abi öyle düşünüyorduk. Vitor Pereira geldi. Ben de sistemi değiştirdi, takımı değiştirdi, her şeyi değiştirdi.
Gerçi bu
ya Jorge Jesus öyle değil. En basit mesela 4-4-2 oynatıyor. Misal yani oynatmasından daha önemli, hep söylüyorum ya, felsefe, oyun kültürü. Yani öyle içeriği bozacak, çomaklayacak bir adam değil. Çok tecrübeli, deneyimli, usta ve başarılı bir teknik adam.
En azından akıllı bir adamdır diyorsun.
Egosu olmayan, yani farklı bir yapıda. Pereira ile yakından uzaktan ilgisi yok bir kere antrenör profili olarak.
tabii canım çok dağlar kadar fark var arada.
Hiç, çok ciddi bir seviye var.
Ha, başarılı başarısızlık onu demiyorum da Teknik adam seviyesi anlamında.
Bir de kura şansına ihtiyacımız var ya. Yani oynayacağımız playoff turunda Trabzon'un karşısına kim gelecek? İşte Fenerbahçe kimi çekecek, kimlerle oynayacak?
Trabzonspor'un şöyle bir avantajı var.
Daha hafif.
Şampiyon takımlarla, yani doğrudan vize almayan.
Tabii.
Şimdi doğrudan vize almayan şampiyon takım olunca işte atıyorum o 5 büyük ligin şampiyonu yok mesela.
Tabii.
Yani işte Norveç, Danimarka, gerçi onların da şampiyonları iyi ya.
Doğru ama işte kura şansı enteresan. Hani Stefan Kuntz dedi ya Avrupa Şampiyonası'nda playoff'ları çekerken kimi istemiyorsun dedi.
Ya,
Portekiz'de İtalya ikisini de çekti.
Doğru vallahi.
Yani şimdi burada da kura şansı Trabzonspor daha kendine göre böyle kafa kafa oynayacağı bir takım çekersek hepsiyle kafa kafaya oynayabilir de hani kura şansı diyoruz ya, o kura şansı ne?
Hakikaten ha.
Aynı şey Fenerbahçe için de.
Tabii.
Doğru.
ya kura şansı da varmış ya bizim. Bakma Portekiz'i biz Burak penaltı yazsa ele sen en kötü günde yakaladın. İtalya karşılaşmayacaksın. İtalya'da elendi. Böyle de bakma sen. Hani şer, makada şer gibi görünen işte hayır olacaktı.
Makedonya ile oynayacaktık değil mi?
Bir penaltı yazsak farklı şeyler konuşabiliyorduk şimdi belki. Dünya Kupası'ndaydık.
Doğru.
Atamayınca değişiyor hocam.
Hayır yani o grup yani diyorsun ya Portekiz İtalya hiç ne enteresan yani.
Yani şey. Yok tabii öyle yani. Ya kim teknik adam olursa olsun o iki takım istemezdi zaten yani.
Tabii istemez tabii tabii.
Kura şansı dediğim abi inşallah diyorum şimdi Trabzonspor tam oynayacak kafa kafaya bir iyi de bir takımı var.
Ya tabii. Ben tabii
Oturmuş bir takım var. Fenerbahçe diyelim ikinci ön elemede bir takım, sonra playoff turunda bir takım da bir anda bakmışsın iki takım.
Öyle. Evet yani tabii yarın da bir şöyle bir sezon enleri falan da konuşarak beğeneceğiz ama ne geldi? İsmail Kartal bugün itibariyle sözleşmem bitti. Kararı başkanımız ve yönetimimiz verecek demiş Gürcan Bilgiç. Bundan sonrası için yani.
Evet. Yani şeyle konuştum. Buradaydı. Bizden sonra onlar gelecek ya, Volkanlar.
Evet.
Volkan'ın ifadesi salı günü Jesus gelebilir dedi İstanbul'a.
Hı-hı.
Ama geçen hafta da Ahmet Selim pazartesi gelecek diyordu işte. <laughs>
Eli kulağında yani konuşuyorlar çünkü.
Biliyorsun. Ama şunu söyleyeyim, benim duyduğum İsmail Hoca ile hiç görüşmemişti.
Ne demek yani o?
Yani hoca seneye böyle olacak, şöyle olacak, şöyle olursa böyle olur, şöyle olursa böyle olur.
Ama hep çok olumlu şeyler söyledi Ali Koç İsmail Hoca için.
Ya önümüzdeki sezon için
Ve işte hani bu sistemin içinde devam etmek istedikleri yönünde hep böyle sinyaller geldi. Ama ne şekilde olur bilemiyoruz.
kulüpte bir görev tanımıyla daha yeni bir görev tanımıyla devam edebilir yani.
abi hayır, normal akıl İsmail Hoca'yı bırakmaz. Yani bir türlü Samandır'a tutar. Bilmiyorum hiyerarşinin neresine koyar ama Samandır'a tutar, altyapı. Çünkü şimdi Fenerbahçe yönetiminde şöyle bir projesi var. Çok ciddi bir proje.
Büyük bir arsa aldılar. O arsayı bir akademi kuracaklar. Bütün futbol takımlarını bir araya getirecekler.
Öyleymiş evet.
Bütün tabii kaynağını da kulüp içinden yaratacaklar.
Yine o şey tarafında değil mi? Samandıra tarafında.
İşte 10-11 tane futbol sahasının olduğu, tesislerin olduğu, çocukların yatıp kalkabilecekleri binaların olduğu. Yani işte 10 yaş oyuncusu çıkacak, ne bileyim İrfan Can'la karşı karşıya gelecek.
Anladım. Bütün
Yani öyle bir tabii
lig şey grupları, yaş kategorileri bir arada olacak.
öyle bir projeleri var. Yani bu geliştirme, geleceğe yönelik böyle bir yatırım, böyle bir planın başında İsmail Hoca da olabilir. Mesela normalde Joachim Löw'le anlaşırdım ben. Yani Almanya'daki Novov'u getirsin oraya koysun adam. Almanlar 10 yılda başkalaştılar çünkü. O dönem içinde.
Peki Erman Hocam şimdi gerçi yarın yapacağız onu ama şimdi vakti geldi diye söylüyorum. İsmail Kartal, Nuri Şahin ikinci yarı Kasımpaşa'da Sami Hoca değil mi? İnanılmaz işler yaptılar. Çok başarılı işler çıkardılar. Tamam sezonu hani Abdullah Hoca sezonun en başarılı teknik adamı, şampiyon teknik adam bir kenara koyuyorum ama bu üç teknik adam ikinci yarıda takımlarını başka bir seviyeye çıkardılar. Bunu da sanıyorum özellikle haklarını teslim ederek vurgulamak lazım.
Şimdi İsmail Kartal yeni bir teknik adam değil. Anadolu'da çalıştı. Ama tabii büyük, büyük takımda çalışmanın dezavantajı da var, avantajı da var. Şimdi burada Nuri Şahin'in yaptığı daha büyük başarı. Konya teknik adamının yaptığı daha büyük başarı.
Onunki zaten başından beri.
Çünkü şimdi büyük takımlarda seyirci, basın bilmem neyi arkana alıyorsun. İsmail Anadolu'ya gittiğinde o kadar çok başarılı olan bir teknik adam değil. Ama geldi Fener'de bayağı iyi işler yaptı. Camiayı da tanıyor. Bunun da avantajı oldu.
Tabii.
Onun için bunları yani 6 aylık sürede fazla değerlendirmek biraz şey olur. Uzun vadeye bakmak lazım.
Yani Nuri geldiğinde 17.ydi ya Antalya.
Ama Nuri Şahin'in yaptığı hakikaten başarı İnşallah devam eder.
Yani
O farklı.
Bir de hocam bir de Ersun Yanal gidiyor. Yönetimin aldığı riske bak.
tabii.
Yani düşün yani çok ciddi rakamlar ödenerek yani <coughs> antrenörlük yapmak ne kadar doğru, bu da almak ne doğru. O gelişimi Antalya göstermedi. Nuri Şahin'le daha az rakamla çok büyük başarı elde etti.
Tabii. Aynen.
Bu arada o...
Şimdi
Buyurun hocam tamamlayın.
yani esas bu başarı Ersun Yanal elde etseydi Nuri Şahin'in başarısından belki 10 katı daha fazla konuşuluyordu piyasada. Nuri Şahin Bana göre hakkı veriliyor, hakkı teslim ediliyor. Daha fazla da edilmesi gerekir. Yaptığı iş büyük iş yani.
Yani adamı beğenmiyoruz ama Torrent mesela dünkü basın toplantısının yarısında Antalyaspor oturdu anlattı.
Tabii.
Şöyle yapıyorlar, araya koşu yapıyorlar.
Şimdi Antalya'da çalışmanın, Konya'da çalışmanın bir avantajı daha var.
Onun önlemini almaya çalıştık diye.
Orada bu kadar seyirci ve basın baskısı da yok. Yani o da avantaj bir teknik adam için.
Var hocam var. O yerel basın, yerel basın çok
O yerel basın
Hocam
çok çok ağır abi.
olsa
tabii büyük takım gibi yok da ama Antalya var ya hocam.
İmkan mı var abi? Büyük takımın baskısı.
Hocam sen de biliyorsun. Hocam tabii ki eşler değil ama Antalyaspor ya hocam çok enteresan. Ya benim orada futbolcu teknik adam arkadaşlarım var. Öyle böyle değil. Çok ciddi yani içeride belki biliyorsun Antalya'da çok enteresan şeyler dönüyor. Orada da başarısız olduğum çok büyük sıkıntılar
Tabii tabii.
Abi her
yaşıyorsun.
Çok.
şehirde öyle ya.
Var hocam Antalya ama
Her yerde vardır tabii ki.
Ya adam Kayseri'de stada giriyorum.
hani masum Akdeniz şehri diyorsun ya çok karışık.
Adam diyor ki ya Erman Hoca diyor bu Hikmet Karaman diyor kovulsun diye diyor gelip özel bağırıyorum diyor ya.
<laughs> Hocam duydun doğada
Stada girerken sen de duydun. Ya böyle bir mantık olacak mı?
Adam kupada finale çıkarmış takımı.
Şehirde de öyle. Adam Hikmet Karaman kovulsun diye gelip bağırıyormuş sırf onun için. Ne garezi varsa.
doğada.
Ya Antalya diyorsunuz. Ben Antalya'yı iyi tanırım.
Hocam Antalya doğru yapıldı doğru.
Eskiden Yedi Mehmetler'de takım yapılırdı aşağıda.
Hocam çok zor futbol şehridir hocam.
Yani oho bütün şehirler öyle abi.
Hocam bütün şeyler ama Antalyaspor inan çok zor.